Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben mukabeleye gidiyorum arkadaşlar. O yüzden video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar mukabelede ne yapılır onlardan bahsedeceğim. O sırada da başörtümü takacağım. Mukabelede arkadaşlarım şöyle şunlar yapılır. Namaz kılınır, Kuran okunur, sohbet edilir, tesbih çekilir, dua edilir. Onların dışında hiçbir şey yapılmaz. Ama ay pardon, biraz sert kapandı kapı. Neyse onlardan yapılır. İbadet edilir falan filan, öyle şeyler yapılır arkadaşlarım. Biz oruç tuttuk. Orucumuzu inşallah orada açacağız. Sağlıkla. İnşallah oraya da sağlıkla gideriz. Annem de oruç tuttuğu için annemin pek hali yok gibi arkadaşlar. İnşallah sağlıklı sağlıklı oraya varmış oluruz. Zaten şurası yani karşımız sayılır. Ben şimdi gideceğim. Arkadaşlar asla kapalı değilim. Bunu bilin. Ama kapanacağım İnşallah. Allah'ın izniyle. Kapalı olsaydım hiçbir videomu açık paylaşmazdım arkadaşlar. Ama kapanacağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Bir gün size kapandım diyeceğim. Ve o gün bugün değil arkadaşlar. Şöyle hava çok sıcak. Biz annemler mescitte olacağı için ben de namazımı kılar, arkadaşımla dışarıya çıkarım diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Çünkü dışarıya çıkmayı orada çok seviyorum. Bir de inşallah kreş arkadaşım da oradadır. Anneannesi orada çünkü ve onu da çok özledim. Cidden adını vermek istemiyorum. Belki annesi kızıyor olabilir. Şimdi arkadaşlar ben hazırlandım. Telefonum yanımda. Şarj aletimi alacağım. Şöyle çantamı alayım. Bir dakika, bir saniye. Şöyle çantamı da aldım. Çantamı da aldım. Şimdi de şunları bir çıkaralım. Boş boşuna şeyler. Kalmışlar burada. Oyun oynarken böyle koymuştum. Arkadaşlar şunu unutamam. Bu çok önemli benim için. Ve her zaman gibi temizleme jelim yanımda. Ve birazdan telefonumu şarj aletini ve telefonumu koyacağım. Tabii ki de koymayacağım. Videom bitince koyacağım. Arkadaşlar maalesef burada çok az video çekebilirim. Hiç kimseye göstermemem lazım. O yüzden çok az video çekeceğim orada. Sonra da kapatacağım. İnşallah arkadaşlar 23 dakikalık bir video olur diye düşünüyorum. Yani tam bilmiyorum arkadaşlar. Yarım saat falan olur. O zaman ben hemen ne yapacağım sizce? Telefonumu şarj aletini alıp geliyorum. Evet arkadaşlar çıkıyoruz. Hemen ayakkabılarımı... Evet arkadaşlar şu an dışarıdayız. Hava da çok sıcak arkadaşlar. Çok hafif minnacık esiyor ama çok sıcak hava. Şimdi gidiyoruz. Bakalım ne olacak.
Çok fena gidiyorum. Arkadaşlar yürüyecekmişiz. Annemin arabası tamirde, ben yürüyeceğimizi bilmiyorum. Babam alacak sandım bizi. Ama yürüyecekmişiz arkadaşlar. Neyse yürürüz. Neyse arkadaşlar yürürüz yani. Bir şey olmaz, havada sıcak, tam da yürüme havası. Hemen yürüyelim o zaman. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hemen şurası zaten. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neden kapattım? Arkadaşlarımla konuştum. Arkadaşlarımı gördüm. Şimdi de gideceğiz. Oo, gidiyoruz. Arkada ne sallıyorlar? Aras'ın yanında benim iki tane kız arkadaşım vardı. Onlar da aşağıda. Aras da onlarla bir şey yapıyor. Ne yapıyor anlamadım. Gördüm. Ama dedim ben mukabeleye gidiyorum. Aras şey demiş bana ya. Zeynep oruçlu, o yüzden gelemez. Evet. Oo, gözüme toprak kaçtı.
Evet, onu kapat bakayım.
Tamam.
Burada ancak
Evet arkadaşlar, şu an bekliyoruz. Arkadaşlar yürüyoruz şu an. Annem de arkamda yürüyor. Ve az kaldı. Arkadaşlar şu an koşan siteye geldik. Çok fena. Çok yoruldum. Ama geldik yani. Evet, şimdi giriyoruz. Arkadaşlar neyse ben kapatıyorum. Hoşçakalın.